Tüp mide ameliyatı şu an dünyada en sık uygulanan obezite cerrahi işlemi. Bu ameliyatla biz hastalarımızın fazla kilolarının hemen tamamını verdiririz. Ancak nedir bu fazla kilo? Kişiye göre değişir elbet. 200 kiloluk bir bireyin fazla kilosuyla 100 kiloluk bir bireyin fazla kilosu elbette farklıdır. Burada bizim tartılarımız kişilerin ideal kilolarını bize söyler. Boyu kiloya oranladığında 1.60 boyundaki bir bireyin hedef kilosu 55-65 kilo arasında düşmektir. Dolayısıyla 1.60 boyunda 100 kiloluk bir kişiden biz tüp mide ile 40 kilosunu verdirebiliriz. Çünkü 60 kiloyu hedeflersek fazla kilosu 40 kilo olmuş olur. Ancak 200 kiloluk bir bireyi ameliyat yapıyorsak ve boyu 1.60 ise bunun fazla kilosu ortalama 140 kilodur. Tüp mide ile biz bu 140 kilonun en az %80'ını verdirmeyi hedefleriz ve günün sonunda da tüp midede genelde bu kilolar verilmiş olur. Buradan çıkan sonuç şu: tüp mide ile biz fazla kilolarımızı veririz.